Emekliye İkinci Bahar Projesi kapsamında TOKİ kolları sıvadı. Hiç konut sahibi olmamış emekliyi ev sahibi yapmak için binlerce konutun inşasına başlandı. Bu arada sektör temsilcileri de iki bin on altıda rekor konut satışı bekliyor.
Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ, ev sahibi olmak isteyen emekliler için on yedi ilde binlerce konut inşa etti. İnşa edilen dört bin üç yüz kırk konut için elli bir bin sekiz yüz başvuru yapıldı. TOKİ Başkanı Mehmet Ergün Turan, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun müjdesiyle emekli ve dar gelirli vatandaşları ortalama iki yüz elli lira taksitle yuva sahibi yapmak için faaliyetlerini hızlandırdıklarını söyledi. Emekliye İkinci Bahar Projesi kapsamında hiç konut sahibi olmayan emekli vatandaşların kurayla konut sahibi yapılması planlanıyor. Batman'da yaşayan emeklilere bin dört yüz yetmiş iki konutun teslim edildiği belirtilirken, Ankara'nın Mamak ilçesinde de inşa edilen dokuz yüz elli iki konutta da emekliler için yüzde yirmi beş kontenjan ayrıldı. Bu arada sektör temsilcileri iki bin on beşte yaşanan tüm olumsuz gelişmelere rağmen artan konut satış adedinin iki bin on altıda bir buçuk milyona ulaşabileceğini öngörüyor.
Milyonlarca çalışanın geliri